Gençlik Spor Bakanlığımıza gençlik merkezi yapılması konusunda da tahsisini gerçekleştirdik ve Hasankeyfli gençlerimize hizmet edecek duruma getirdik. Çok şükür ki Hasankeyf'imiz sadece artık tarihiyle değil, geleceğiyle, yani gençleri de evinde ağırlayacak duruma gelmiştir. Bu konuda, bu süreçte bizleri desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen ve himayelerinde süreci yürüttüğümüz başta Sayın Valimize, Sayın Milletvekilimize, Sayın Rektörümüze bir kez daha şükranlarımı sunuyorum ve Hasankeyf'le özdeşleşen sloganımı bir kez daha söylüyorum. Hasankeyf'imiz öyle bir yer ki ne yapsak çok yakışır. Teşekkür ederim.
Hasankeyf'e üç yıl önce geldiğimiz zaman gelişimin hemen ikinci gününde burada festival vardı. O festivalde Hasankeyf'lere karşısına çıktığım zaman demiştim ki ya burası çok güzel, tamam her şey harika ama bazı şeyleri kullanmamız lazım bizim. Yani şimdi herkes kürsüye çıkan herkesin söylediği bir şey vardı. Ah vah, Hasankeyf'e mahvoldu. Ya mahvolmadı. Yani bir şekilde baraj yapıldı tamam ama hayat devam ediyor. Biz Hasankeyf'i yeniden kaldığı yerden devam ettirmemiz lazım. Yani kötü bir slogan vardı. Her şey sona ermeden önce gelip görün. Neydi bu? İşte sular yükseliyor, sular yükselmeden önce, suyun altında kalmadan önce Hasankeyf'i görün. Çok kötü bir slogan. Neden çok kötü bir slogan? Çünkü her şey bitmeden önce görün demek, e bir süre sonra her şey bitiyor demek. Ve insanların zihnine şunu bırakıyorsunuz, her şey bitti. Değil. Hasankeyf yaşamaya devam ediyor. Hasankeyf kendi kültürünü, doğasını, geçmişini bugün de yaşatmaya devam ediyor. Biz tarihi eserlerimizin çok önemli bir kısmını kurtarmış durumdayız. Bu tarihi eserler bugün gelen turistlerin hizmetine sunulmuş durumda. Bakın yakın zaman içerisinde bizim vadimizin şu açılışını yapacağız. Kaya Otel. Yani kayaların içerisinde oyulmuş haliyle bir kaya oteli inşallah inşa etmiş olacağız. Türkiye'deki eşine, emsaline az rastlanan örneklerden bir tanesi Hasankeyf'te hizmete girmiş olacak. Bir başkası mağaralar. Mağaralarla ilgili de İl Özel İdaremizle beraber yürütmüş olduğumuz ortak bir çalışma çerçevesinde inşallah o mağaraları da aynı şekilde turizmin hizmetine sunmuş olacağız. Bugün burada kurmuş olduğumuz gençlik merkezi de, gençlik kampı da her ikisi de aslındaki başka güzel o zaman söylemiş olduğumuz uygulamalardan bir tanesiydi. Yani yapılması gerekenlerden bir tanesine daha Kaymakam Bey'in ifadesiyle bir tık daha attık. Ama diğer tıkları da atmaya devam edeceğiz. Belediye başkanımız ısrarla ve ısrarla diyor ki sahil yolu istiyoruz. Tamam, sahil yolu ile ilgili projemize biraz önce kendisine de söz verdik, tarihine de bağladık. Abdülkadir Bey tarihi bir daha söyleyin. Hangi tarihte ihale edeceğiz?
yirmi iki Ağustos tarihi itibariyle de Hasankeyf'imizde sahil yolunu da ihale edeceğiz. Sahil yolu projemizde inşallah hayata geçeceğiz. Ve bu şekilde yine turizmi canlandıracak bir başka projeyi daha hayata geçirmiş olacağız. Bir başkası su sporları merkezi. Yani birkaç defa burada ulusal düzeydeki yarışmaları yaptık. Flyboard yarışmaları gibi belli yarışmaları burada yaptık. Yani bizim aynı şekilde barajı da kullanmamız lazım. Barajdan gelen nimeti de herkese sergiliyor olabilmemiz lazım. Bunun da faydasını sadece tekne turlarıyla değil, başkaca aktivitelerle de mutlaka ki desteklememiz gerekiyor. Burada açmış olduğumuz bu tesis bir açıdan çok önemli. O da şu, bir defa bu tesis Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde on iki ay süreyle hizmet veren tek gençlik kampı. Yani bazı açılardan Batman Türkiye'ye model oluyor, bazı açılardan yapmış olduğu projeler Türkiye'de tektir. Örneği yok. Bu örneği kırk üç tane Türkiye'de örneği olan bir projedir. Gençlik kampları var Türkiye'de, çok. Ama Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde on iki ay süreyle kesintisiz hizmet veren gençlik kampı işte burası. Bu da, bu da bölgeye model, bölgeye örnek, hem de iki bölgeye. Hem Doğu Anadolu'ya hem de Güneydoğu Anadolu bölgesine örnek teşkil eden güzel bir proje. E başka bir özelliği daha var bu proje. Bu proje Türkiye'de kaynakları en verimli şekilde kullanmanın örnek projesidir. Yani üniversitemiz çok güzel bir inisiyatif aldı. Ne aldı Sayın Rektörümüz? Dedi ki ben kullanmamış olduğum kısmı, üniversitemizin kullanmamış olduğu kısmı memnuniyetle kullanılsın diye hizmete sunmaya hazırım. Ve YÖK'le de beraber kendisi koordinasyonu altında bizim üniversitemizin kullanmamış olduğu bölümleri biz şu anda her hafta iki yüz elli gencimize hizmet verecek bir kapasiteyi ortaya dökmüş olduk. Bu kapasite o kadar kıymetli ki Türkiye'nin batısından öğrencilerimiz Türkiye'nin doğusuna geliyor. Biz düne kadar yapmış olduğumuz bütün uygulama neydi? Memleketin doğusundaki öğrencileri batıya göndermekti, değil mi? Hala da yapıyoruz. Yapmaya da devam etmeliyiz, kabul ediyorum. Ama bu gençlik kampının göstermiş olduğu emsal şu. Artık memleketin batısındaki öğrenciler de gençler de memleketin doğusuna Hasankeyf'e geliyor. Yani memleketin doğusuyla batısını kaynaştıran, kültürleri kaynaştıran, insanları kaynaştıran bir merkez olması dolayısıyla da bu projeyi ayrı bir ehemmiyette görüyoruz. Ve sporla ilgili de son olarak şunu da söyleyeyim. Sayın Milletvekilimiz gayet güzel ifade ettiler. Geçen hafta biz Petrol Spor'u ziyaret ettik. Ve orada şuna da karar kıldık ki Petrol Spor'un da sporun da Batman'da geleceğini uzun vadeli, sürdürülebilir, istikrarlı, ayakları yere basan sağlam şekilde bir gelişme endeksini ortaya dökebilmemiz bizim Bizim o tesisleri yapmamız demek. Ve Petrol Spor'a hizmet verecek, sadece Petrol Spor'a değil, Batman'daki sporun altyapısını teşkil edecek nitelik ve mahiyette bir girişimi de bir tarafından İl Özel İdaresi'nin imkanlarını, öbür tarafından da Batman Belediyesi'nin imkanlarını beraberce kullanmak suretiyle ve inşallah da Spor Bakanlığı'nın ve Spor Toto'nun da desteğini eğer bu projenin üzerine çekebilirsek bizim nitelikli tesisleri de Batman'ı inşallah kazandırmak suretiyle geçen sene son penaltıyla kaçmış olan şampiyonluğu ve önümüzdeki yılların da şampiyonluklarını bize Batman'a getirecek olan inşallah da altyapıyı da ortaya koymuş olacağız. Sporu da bu şekilde Batman'ın geleceğini de inşa etme imkanımız olacak.